Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Beni Tanıyın üçü çekiyorum. Ee, arda arda çektim arkadaşlar. Ee, Beni Tanıyın iki, sonra onu çektim. Şimdi üçü çekiyorum. Ee, şimdi bu sefer ee, kendimden bahsetmeyeceğim de oyunlardan bahsedeceğim. Ee, şey sonra dördüncü bölümde Beni Tanıyın olmayacak adı. Olsun ya. Olsun olsun, evet olsun. Başka bir şey ad bulamam. Şimdi Beni Tanıyın dörtte de ne yapacağımı şimdiden düşüneceğim. Videoda değil ama dışında. Şimdiden oyunlardan bahsedelim. Robocraft çok güzel bir oyun. Çok yenilik geliyor oyuna. Başka robotlarla karşılaşıyorum. Isı düşmanlarımla. Onları öldürmem arası da kolay. Ara, ara sıra da zor oluyor. Ve daha e, tier'imi söyleyeyim. Bir de tier dördüm. Ama beş olacağım. beş olmama bir gıdım kalmış. Gıdım böyle küçücük. İnşallah beş olurum. Çünkü çok iyi planlarım var. E, bir de şey arkadaşlar. Oyun iyi mi kötü mü onu tanıtayım size. Oyun bence oynamanızı acayip tavsiye ediyorum. Oyun süper bence. Çok güzel. Ee, bunun dışında oyunu nasıl indireceğinizi falan söyleyeyim. Ama bilgisayarda gösteremeyeceğim. Sonradan bilgisayarda çekeceğim bunu. İlk sitesine giriyorsunuz Robocraft diye. Onun sitesini açın. Kayıt oluyorsunuz işte. O formunu dolduruyorsunuz. Kayıt olduktan sonra indiriyorsunuz. Dediğinizde kullanıcı adı ve şifre, yani password isteyecektir. Ona yazıyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz. Sonra bitti. Zaten girdiniz oyuna. Başlıyorsunuz. Birinci tier'den başlıyorsunuz arkadaşlar. Size önceden bir robot veriyor. Onu sürerek, e, şey yaparak, e, robot öldürerek gelişiyorsunuz. Başka küpler alıyorsunuz. Sonra isterseniz o birinci robotu satıp yeni robot yapıyorsunuz. Ve Şöyle bir şey var oyunda bir de. Şey, siz savaşa gittiniz, hasar aldınız, öyle oyunu bitirdiniz. Ta, e, tamir parası veriyorsunuz. Tamir parası derken oyundaki para, yani gerçek para değil. O zaman çok kötü olurdu oyun. Ee, tamir parası veriyorsunuz. Bu hasarınıza göre değişiyor. Çok büyük hasar almışsanız, çok acayip hasar almışsanız bin lira alır. Hmm, o ufak tefek, çok değil, çok az. Hasarını alırsanız da elli, elli gibi, altmış gibi, yani hasarınıza göre değişiyor arkadaşlar. Ee, başka oyundan bahsetsem, hangi oyundan bahsetsem? Ee, başka. Ah. Başka oyunlardan bahsetmeyeyim ya. Evet. Siz yorumlara yazın arkadaşlar hangi oyunlardan bahsetmemi istiyorsanız. Bileceğim oyun varsa. Onu yazın arkadaşlar. Ben araştırırım. Olmazsa bir bakarım oyuna. Ee, başka şöyle bir şey yapın arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi çek, çekim yalnız bunu çekerim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım ben. Şimdi karar verdim. Bir oyun sitesinden oyun çekip YouTube'a atacağım arkadaşlar. Oyunun adını da ee, şey yazacağım videoya. Şimdi arkadaşlar ee, neden söz etsem? Ee, söz edeceğim bir şey yok herhalde ya. Hmm, bir düşüneyim. Ha arkadaşlar bir de bekleyin bir dakika, hemen geliyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar PlayStation'dan da video gelecek. Çekeceğim yani. Ne çekebilirim? Çekeceğim işte, değişebilir. Bekleyin bir koymuşum. Koydum. Ee, hangi video gelecek onu nasıl söyleyeyim? Lan dur bir dakika.
Allah'ım yarabbim ya. Yanlışlıkla PlayStation açmışım. Arkadaşlar şimdi PlayStation'dan video gelecek. Bilgisayardan gelecek. İnternet sitelerinden gelecek. Bir çılgın onu atacağım. Başka Robocraft'tan da gelecek. Sonra bir sürü yani. Bunlardan video çekip atacağım. Yaz tatilinde de söylediğim gibi de şey yapacağım. İki de hala söylemeyi unuttum. Bilmiyorum. otuz falan video gelecek arkadaşlar. otuz falan. Geri kalan tatil de artık benim olsun hadi. Ee, otuz video ne kadar günde gelsin? Hadi sizin için her gün bir video çekeceğim yaz tatilinde. Yani otuz güne kadar bir ay video çekeceğim durmadan. Ve bunu YouTube'a atacağım. İnşallah bunu yaptığımda abone gelir, yoksa ben ölürüm. O kadar videoyu atıyorum bir ay. Şey süresiz. İnşallah gelir abone. Gelmezse zaten dediğim gibi bayılırım, ölürüm. Hmm, bu videonun uzunluğu bu kadar oldu aslında. Kapatsam mı? Başka söyleyeceğim bir şey varsa. Aa, yok arkadaşlar. Arkadaşlar beğenmeyi, yorum atmayı, söylediğim gibi her zaman neler kötü onlarda atarsın şu şu kötü diye. Ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.